Oyuna bak. Yanımdakinin nickini görmüyorum. Karşıdakinin nickini görmüyorum. Lobinin elo ortalamasını görmüyorum. Hiçbir şey görmüyorum. Ve buna göre bana pick yapmamı istiyor ve rank diyor. E-sporcular burada antrenman yapıyor sözde. Antrenmana bir bakın. Elo'nun ortalamasını bilmemek ne demek? 2024'teyiz. Yazsana şuraya Elo ortalaması. Master 250 puan. Çok mu zor? Ne kadar kötü bir oyun. Yuumi bufflandı en son. Bufflar sonrası ilk defa Yuumi göreceğiz. Q'su daha fazla vuruyor.
Tutturdun ona. Aldın canını, aldın canını.
Geliyorum, ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Tamam.
Sen bağır, Bora da burada bağırıyor. Aynı şekilde.
Yok iyiyiz ya dayı şu an o fight'ı aldık.
Bağırma babacığım!
Ölü adamın zırhını kasayım.
Full AD zırh kas. Ben de öyle yapacağım.
Oynasana oğlum adama!
Q'm yok abi, Q'm yok.
Ya ne Q'su, atsana bir şey! Ya bıktım ya! Oğlum sorunun mu var senin ya?
Tapta 3 kişiler.
Fulcan niye adamın yanından geçiyorsun ya? Çiftçi misin orospu çocuğu? Amına kodumun oğlu savaşçısın sen ya.
Tapa bir şeyler.
Freljordlusun sen orospu çocuğu. Buzlu yerden geliyorsun amına koyayım. Adama yarrağını sokacaksın sen ya.
Amına koyayım 2 kişi kill aldım, 3 aldım amına koyayım. Tapı ya şöyle 3'te 3 yaptığım.
Ben okeyim.
O adamın Zhonya'sı var.
Alırım belki.
Flash'im yokmuş. Geliyorum. Arkadan geliyorum.
Çıkalım ya.
Closer'ı yardım.
Tip attım, tip attım, tip attım, tip attım, tip attım. Bu arada tekim bayağı iyi sanırım. Emin değilim ama.
İtemler şeylerimiz yok. Swain ultisini bekliyoruz.
Baktım ben buna.
Sevmiyoruz.
Tamam, Zhonya'sı var.
Var mı bir şey?
Tightlasanıza.
Yavaş yavaş. Ulti attı adam.
Buna bak bak abi, buna bak. Her
Corki, Corki, Corki.
Oğlum ne avradım ya. İyi gibi, iyi gibi.
Win değil, win değil.
Çektim ben, çektim ben.
İyi gibi, iyi gibi, iyi gibi.
Q1, Q1.
Kanka Ölmüyor.
oğlum öldü mü lan?
Ölmüyor.
Kanka dur, ölme.
Win değil dedim.
What the fuck?
Vallahi, vallahi öldüremiyorum çarı. Anasını sikeyim böyle çarın.
Kanka ama neden Holy'yi sattınız ya? Abi yaptığınıza bakar mısınız ya? Holy'yi sattınız abi.
Vallahi.
Kanka benim internet şu an çok kötü ya. O yüzden sonra gireriz.
Oh. Oh. Oho. Oho. Trundle götten yeme şekli flash'ı olan şeyden. VP.
O feci taşıdı burayı.
Abi win değil, win değil, Ambessa, Ambessa.
Çıktım ben, çıktım ben.
İyi gibi, iyi gibi.
Q1, Q1.
Kanka Ölmüyor.
Oğlum öldü mü? Ölmüyor.
Kanka win değil dedim.
Aa, what the fuck.
Vallahi vallahi öldüremiyorum çarı. Anasını sikeyim böyle çarı.
Kanka ama neden Holy'yi sattınız ya? Abi yaptığımıza bakar mısınız ya? Holy'yi sattınız abi Ragnar.
Vallahi hiçbir şey de satmadım.
Vallahi 100 canı vardı.
Kanka adam
ölmedi adam ya.
Herkes daldı. Herkes daldı.
Kanka Sanılmaz işte ya. Bitti oyun bu arada.
Kanka direkt aldım adama. Hiçbir şey yapmadım başka.
Aa bitti mi oyun?
Neyse kanka closer haklıymış.
Tabii
Ambessa
Oyun bitti galiba.
Çaldı ananı sikeyim. Au oğlum.
Orada öleceksiniz ve Holy Mental olacak söyleyeyim.
Geliyorum geliyorum. Alırız ya. Fight'ı kazanıyoruz bence.
Burada. Burada adam.
Burada. Aa ne oluyor lan?
Öldür onu, öldür onu.
Ultisi yok da.
Gelecek birazdan ama.
Yes. Aa niye ölmedi? Neyse al al.
Öldüm, öldürdüm. Öldürdüm.
Helal.
Bu arada
Ahri de bir can, Ahri bir can. Ahri'nin tipisi olabilir ama ya.
Yavaş sakin ol arkadaşlar, bağırmayın, bağırmayın.
Bağırıyor.
Çalmaması lazım adamların.
Ben çaldırmam.
Let's go.
Helal.
Tutacak mısınız?
Aa, Malphite.
Şuradan izlerim, şöyle izlerim.
Ya.
Doğrusu bu çünkü. Şuradan izlerim şöyle.
Çok bedava kazanıyorlar ya.
Şuradan şöyle izlerim. Arkadaşlar korkuyorum, oynayamayacağım.
Abi fight var. Botta farm var abi.
Dayı dayı biz buna vuralım.
Ultimi atamadım ya.
Ah abi denedim olmadı ya.
Dayı çivili öldü.
Özür dilerim. Çivili kassaydın bu oyun bizdeydi be abi.
Not fucking bad.